Evet arkadaşlar, önce bir tanışalım. Ben fizik öğretmeni Ahmet Polat. 20 yıldır Milli Eğitim Bakanlığı'nda öğretmen olarak çalışmaktayım. 2023 yks sınavına hazırlık ve sınıflara destek için bu sene YouTube kanalını açarak fizik konularını anlatmaya karar verdim. Haydi bakayım fizik bilimine giriş ünitesinden başlayalım. Sevgili gençler, fizik dersinin zor olduğunu bilmeyen yoktur. Fizik dersi zordur diye bilinir. Bence değildir. Nasıl değildir hocam? Biz fizikten düşük not alıyoruz, yapamıyoruz, soruyu anlayamıyoruz, işte soruyu çözemiyoruz, doğru yaptığımız A şıkkında cevap çıkıyor, E şıkkında diyebilirsiniz. Benden fiziği bir dinleyin bakayım. Bakalım bunda bir değişiklik olacak mı sevgili gençler? Şimdi gençler, ilk ünitemiz fizik bilimine giriş ünitesidir. Bunu şöyle düşünelim. Fiziği evimiz düşünelim. Fizik bilimine girişi kapımız düşünelim. Milli Eğitim Bakanlığı fizik bilimine giriş ünitesini bu şekilde verirken ÖSYM'de gençler bu fizik bilimine giriş konusundan vazgeçmiyor. Mutlaka soru soruyor. Ben şuna benzetiyorum. Evimize kapımızın zilini basan kişiye direktmen kapımızı açmıyoruz değil mi? Kim o diyoruz. Neden? Kim olduğunu gelelim diye. Bunun ÖSYM'de fizik bilimine girişte mutlaka kim o der gibi orada sorusu oluyor arkadaşlar. Bu bölümü mutlaka çok iyi dinleyelim. Sayısal bir bölüm değil, sözel bir bölüm. Yani bir tarih, bir coğrafya gibi bilimsel bir anlatımı var. Fizik bilimine girişte fiziğin tanımına başlayalım. Bendeki fiziğin tanımı fizik hayattır. Ama bendeki tanımı ÖSYM kabul etmiyor tabii. Bilimsel tanımına bakalım. Fizik nedir? Uzay, zaman, madde ve enerji arasındaki ilişkileri inceleyen, fakat arkadaşlar gözlem ve deneye dayalı bir sonuç olması lazım. Buna biz fizik bilimi diyeceğiz. Yani gözlem ve deneye dayalı bir bilim dalıdır diyeceğiz. Fizik hayattır dememdeki sebep şudur. Fiziğin çok geniş konusu vardır arkadaşlar. Çok geniş konusu vardır. Hal böyle olunca fizik bilimciler demiş ki ya bu kadar geniş bir konuya biz hakim olamayız. Bunu bölümlere ayıralım demişler. Öyle olunca da bunların adına da fiziğin alt dalları diyelim demişler. Fiziğin alt dallarını 8'e bölmüşler. Nedir bunlar? Katı hal fiziği, atom fiziği, mekanik, yüksek enerji ve plazma fiziği, optik, nükleer fizik, elektromanyetizma, termodinamik. Sevgili gençler, Milli Eğitim Bakanlığı kitabında bunu bu sıraya göre almamış ama herkesin bildiği bir şey vardır. Kamyonet. Ben bunu kamyonet sıralanmasına göre inceleyeceğim için hatta Milli Eğitim Bakanlığı kitabında şu vardır. İşte şöyle bir görsel vermişler. Mekanik, elektromanyetizma, termodinamik, optik gibi böyle bir karışık düzen içerisinde konu işleniyor. Ben bunu bu şekilde değil de kamyonete bindireceğiz fiziği. Kamyonete bindirip uçuracağız. Bakalım fizik mi uçacak, biz mi uçacağız diye de kendimize bir güven alacağız. İlk fiziğin alt dalı katı hal fiziği, kamyonetin K'sı.
Kristal yapıdaki katı maddelerin özelliklerini inceler. Katı hal. Tabiatta madde kaç halde bulunuyordu? 4 halde. Katı, sıvı, gaz ve plazma. Demek ki katı hal fiziği kristal yapıdaki maddelerin özelliklerini inceliyor. Çok atomlu moleküllerin oluşturduğu yapılar ve özelliklerini inceliyor. Nanoteknoloji ve süper iletkenler denince akla katı hal fiziği gelir arkadaşlar. Nanoteknoloji ve süper iletkenler denince akla katı hal fiziği gelmek durumunda. Kalemin ucu, şu kalemimizin ucu, granit tencereler, annelerimizin mutfakta kullandığı granit tencereler, akıllı kumaşlar, leke tutmayan boyalar. Yani duvar boyası leke tutmuyor. Bu da katı hal fiziğinin bir ürünü. Hafızalı metaller, <clears throat> flash diskler mesela. En güzel örneklerden bir tanesi. Flash diskler katı hal fiziğin bir ürünü. Şarjlı piller, güneş pilleri gibi pek çok alanda çalışmalar yapmaktadır. Arkadaşlar bunları öğrenmek durumundayız. Arkasından atom fiziği. Atomun yapısını inceler, atomik boyutta gerçekleşen olayları inceler, atomların ve moleküllerin birbirleriyle olan etkileşimlerini inceler. Nanoteknoloji atom fiziğinin uygulama alanlarından biridir arkadaşlar. Yapay zeka ve 3D yazıcılar gibi çalışmalar nanoteknolojinin popüler konular arasında yer almaktadır. Bu alanla ilgili mesleklere verilebilecek örneğe gelince de atom mühendisliği söylenebilir. Mekanik. Bakın fizikçiler demiş ya, fizik çok geniş kapsamda konusu var. Biz bunu bölümlere ayıralım. Mekanik de kendileri arasında demiş ki biz de üçe ayıralım. Statik, dinamik, kinematik. Statik durgun, dinamik hareketli. Kinematik gelince sadece cisimlerin hareketiyle ilgileniyor arkadaşlar. Statik, kuvvet etkisinde dengede olan cisimler üzerinde çalışan bölümdür. Hocam statik diyorsunuz, kuvvet etkisinde diyorsunuz. Yavrularım bakın bunu iyi, iyi kavrayın. Şu kaleme ben sağ elimle sağa, sol elimle sola çekme yaptığımda cisim kuvvet uyguluyor mu? Uyguluyor mu? Duruyor mu? Duruyor. İşte bu statiktir arkadaşlar. Duruyor yani. Kuvvet uygulama olayı ille hareket ettirecek diye bir şey değil. Eşit kuvvetler uygulanmış. Öyle olunca da statik durumda. Kuvvet etkisinde dengede olan cisimler üzerinde çalışan bölümü deyince yanılmayın. Orada kuvvetler sizi atlatmasın. Aman orada tokat yemeyin. Dinamik, kuvvet etkisinde hareketli cisimler üzerinde çalışan bölümüne ise dinamik denir. Sevgili gençler, şu kalem. İlk ben, siz fark etmiyorsunuz ama ben bunu da çekiyorum, bunu da. Yalnız bu tarafa daha fazla çekiyorum. Bu tarafındaki kuvvet sayesinde cisim bu tarafa hareket ediyor. Bu tarafa fazla çektiğinde bu tarafa. Demek ki kuvvet etkisindeki cisimlerin üzerinde çalışanlara ne diyormuşuz? Dinamik. Kinematik cisimlerin sadece hareketleriyle ilgileniyor. Cisim takla atıyor, titreşiyor mu, yuvarlanıyor mu, dönüyor mu? Buna da kinematik diyoruz arkadaşlar. Mekaniğin çalışmalar çok geniştir sevgili gençler. Yanardağın patlaması. Bakın mekanik üçe bölünmekte haklı.
Yanardağın patlaması mekaniğe giriyor. Gezegenlerin hareketi mekaniğe. Gökteki yıldızın dönmesi mekaniğe giriyor. Araba kullanmak. Debriyaja basıyoruz, gaza basıyoruz. Debriyajı bastığımızda debriyaj balatası ayrılıyor. Bu araba kullanmak şeyine giriyor. Direksiyonu kıvratma, işte vitesten vites atlattırma. Bunlar dişler arasında torkun etkisi araba kullanmaya giriyor. Demek ki mekanik hakikaten de haklı. Rüzgarın oluşumu basınç farkından oluşuyor arkadaşlar. Rüzgarın oluşumu, uçağın uçması, dalga hareketi, denizdeki dalganın hareketi, işte sığ bölgede ve derin bölgedeki hareketler tamamı mekaniğe girdiği için mekanik üçe bölünmekte haklıymış diyoruz. Basit makineler, işte kaldıraçlar gibi pek çok bisikleti sürmeniz, pedala basmanız, motorla giderken yanınızdan bir tırın geçtiğinde sizin savrulmanız gibi şeylerin tamamı mekanikle ilgili diyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yüksek enerji ve plazma fiziği. Bakın adı boşuna konmamış. Yüksek enerji. Yüksek enerji. Atom altı parçacıklar ve bu parçacıklar arasında ilişkiyi inceleyen bilim dalıdır. Sevgili gençler. Atom altı parçacıkları yerlerinden kopartmak, almak yüksek enerjiyi gerektirir. Adı zaten boşuna konmamış, yüksek enerjili olduğu için. Atom altı yapılan deneyler yüksek enerjiyle yapıldığı için bu adı almıştır. Bakın ikinci notumuz o şekilde. Plazma fiziği. Güneş ve diğer yıldızların yapısını inceleyen, yapısındaki enerjilerin kaynaklarını inceliyor. Plazma fiziği. Uzaya gidiş ve dönüş sürelerini kısaltmaya çalışan fiziktir. Arkadaşlar uzaya gidişte ve gelişte enerji kullanıldığı için o enerjiyi en az safhaya indirebilmek için uğraşan fizik alt dalı yüksek enerji ve plazma fiziğidir. Lazer ışınları denince yüksek enerji. Işığı bastık, lazer ta uzaklara gitti. Sevgili gençler bu nedir? Yüksek enerji ve plazma fiziğinin bir ürünüdür. Fizik mühendisliği bu alanla ilgili meslek olarak da söyleyebilmekteyiz. Optik. Optik. Işık ve ışık olayları. Bakın şu anda ben ışık olayını gündüzleri çok sıcak oluyor. Geceleri video çekmek durumunda kalıyoruz. Işık arkaya bir gölge indiriyor. Işık ve ışık olayları, gölge oluşumu, aydınlanma, yansıma, kırılma, renk ve görme olayı denince aklımıza optik gelmelidir arkadaşlar. Optik. Aynalar, mercekler, prizmalar gibi ışıkla ilgili konular optiğin konuları arasındadır arkadaşlar. Teleskop, dürbün mesela yüksek yerlerde artık yani bazı büyük şehirlerde var. Yüksek yerlere çıkıyorlar ve şehire bakıyorlar. Şehir hemen önümüze geliyor. Bu yine optiğin bir çalışmasıdır. Fotoğraf makinesi. Fotoğraf makinesi bugün olmazsa olmazımızdan bir tanesi. Haydi bir selfie yapalım dediğimiz şey optiktir arkadaşlar. Gözlük. Gözümüze taktığımız gözlük, göz kusurlu olanlara işte miyop, hipermetrop gibi artık şeylerde doktorların bileceği bir şey. Bunların gözlükleri de yine optiktir arkadaşlar. Optik konusuna girer. Mikroskop. İşte bugün laboratuvarlarda ne oluyor? Laboratuvarlarda Laborantlarımız bakıyor, işte mikrobu görüyorlar. Bunlar da bunların işi yapmaları sağlığa giriyor. Yalnız o mikroskopun üretilmesi, mikroskopun incelenmesi bizim fiziğe giriyor arkadaşlar. Fiber optik kablolar. İnternetin hızını arttırıcı dediğimiz kablolar fiber optik kablolar ve fiziğin uygulama alanlarından bazılarıdır arkadaşlar. Bu meslekte verilecek olan optikte optisyenlik ve göz doktorluğu bu alanla verilecek olan meslekler örneklerdir arkadaşlar. Nükleer fizik, çekirdek fiziği. Atom çekirdeğinin yapısını, çekirdek etkileşmeler ve çekirdek tepkimelerini inceleyen fizik dalıdır arkadaşlar. Nükleer fizik radyasyonu ve canlıların radyasyondan korunma yollarını araştırır. Nükleer fiziğin günümüzde çok geniş bir kullanım alanı vardır. En önemlisi de sağlık alanlarıdır. Allah kimseye dert verip derman aratmasın. Doktora gidiyoruz. Doktor işte görmesi gereken bir şey olduğunda nükleer tıpta gidiyor sizi. Diyor ki işte bir röntgen ışını, röntgen çektirin diyor. İşte ultrason, röntgen gibi X ışınlarını veriyor. Mesela röntgen ışını. Bilgisayarlı tomografi istenebiliyor. İşte pozitron emisyon tomografisi dediğimiz bilgisayar tomografisi gibi vücut içini görüntülüyor. Görüntüleme sistemleri kanser ışını tedavisinde kullanılan gama ışını var mesela. Bu cihazlar nükleer fiziğin sayesinde geliştirilmiş olan cihazlardır. İyi ki de varlar ama kimseye de Allah dert verip derman aratmasın diyoruz. Nükleer enerji mühendisliği bu alanda çalışmalar yapan mesleklerin başında geliyor. Elektromanyetizma. Sevgili gençler bakın, fiziğin bu bölümleri sözel bölümlerdir. Yani matematiksel tarafı aslında fizik biraz matematikten uzaklaştı. Son yapılan deneme ÖSYM'nin yapmış olduğu sınavlara baktığımızda birazcık bunlar artık uzaklaştığını görüyoruz. Bu da bizim için iyi bir şey. Matematiğinden biraz kaçmış durumda. Elektromanyetizmaya gelince önceden elektrik bölümü ayrıydı, manyetizma bölümü ayrıydı. Sonra da bu birleştirildi. Elektromanyetizma oldu. Elektromanyetizmada elektrik yükleri, elektrik yüklerinin etkileşimleri, yüklerin hareketi ve hareketlerinin sonuçları ile ilgilenir. Elektriğin durgun haldeki yüklerin etkileşimiyle ilgilenen bölümüne statik elektrik, elektrostatik. 9. sınıfın son ünitesi de elektrostatiktir arkadaşlar. Hareketli yükler ve etkileriyle ilgilenen bölümüne de elektrik adı verilmektedir. Yün kazağı şöyle başımızdan tutup da çektiğimizde çıtır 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 eder arkadaşlar. Veyahut da arabadan indiğimizde elimizi şöyle arabanın kapağına değdiğimizde parmak uçlarımızdan bir çıt sesi veyahut da beni elektrik çarptı dediğimiz olay elektrik akımını gibi akımlarla ilgilenen elektromanyetizmadır. Elektromanyetizma mıknatıslar, maddelerin manyetik özellikleri, manyetik alanlar ve bu alanla ilgili etkileşimleri incelemektedir. Devam ediyoruz. Termodinamik. Hava çok sıcak, hava çok soğuk, işte klima, işte kalorifer gibi ısı alışverişi olaylarını inceleyen termodinamiktir arkadaşlar.
Termodinamik ısı enerjisi ve ısı enerjisiyle ilgili sıcaklık, öz kütle, basınç gibi nicelikler arasında ilişkiyi inceler. Termodinamik maddelerin sıcakları, sıcaklar arasındaki değişimleri, sıcakların değişimine sebep olan ısı alışverişini konu alır. Isı alışverişi yapan sistemlerin termal dengeye ulaşıncaya kadar geçirdiği süreçlerle ilgilenmektedir. Yani 30 derecelik bir madde var elimde. 30 derece var. Bunda da 10 derece var. İkisinin toplamını birbirine dokundurduğumuzda büyük olandan küçüğe bir ısı alışverişi yapar. Artık ısı alışverişi birbirleri dengelediğinde geçiş bitmiştir. Biz buna ısıl denge deriz. Isı yalıtımı, binaların dışına yapılan ısı yalıtımı, kalorifer peteği, klimadan bahsedersek akla ilk gelmesi gereken şey termodinamiktir. Görüyor musunuz? Ben ne demiştim? Fizik hayat demiştim. Gerçekten fizik hayat. Şimdi bir soruyla devam edelim. Evet, sorumuza bir bakalım. Kuantum bilgisayarlar, yapay zeka ve 3D yazıcılar ile ilgili araştırmalar yapan bir öğrenci fiziğin hangi alt dalına ait sonuçlara ulaşır? Kuantum bilgisayarlar ve yapay zeka 3D yazıcıları biz atom fiziğinde söylemiştik arkadaşlar. Öyle olunca bizim cevabımız hop atom fiziği olmuş oluyor. Devam ediyoruz. Bir başka soruya bakalım. Fiziğin bir alt bilim dalı olan nokta nokta atom altı parçacıklar ve bu parçacıklar arasındaki ilişkileri inceler. Cümlesinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmektedir? Arkadaşlar <clears throat> atom altı parçacıklarla ilgilenen fiziğin hangi dalıydı? Yüksek enerji ve plazma fiziğiydi diyoruz. Ve yüksek enerji ve plazma fiziğini işaretliyoruz. Bir başka soru. Bina yalıtım sistemleri ve ısı makinelerinin geliştirilmesinde fiziğin aşağıda verilen alt alanlarının hangisinde yararlanır? Arkadaşlar ısı deyince aklımıza ilk gelecek olan termodinamiktir. Bursa cevabımız oluyor. Bursa'yı işaretliyoruz. Isı yalıtımı dediğimizde ilk akla gelecek olan şey termodinamikti. Bir başka sorumuz. Aşağıda verilen kavram ve ilgili olduğu fiziğin alt eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar bakın. Yanlıştır, doğrudur'a dikkat edelim. Hemen lazer ışınlarının üretilmesi atom fiziğidir, doğrudur diye A dersen cevabın yanlış olur. Çünkü sana yanlış olanı soruyor. B şıkkında sarkaç hareketi mekanik. Hareket deyince aklımıza gelecek olan mekanikti. Isı yalıtımı termodinamikte. Az önceki soruda da zaten dedim ki ısının geçtiği yer termodinamiktir. Kristal yapı katı hal. Kristal yapıdaki durumu inceleyen neydi? Fiziğin alt dallarından katı hal fiziğiydi. Manyetik alan optik olmaz. Manyetik alan elektromanyetizma. Buradaki de cevabımız otomatikmen Edirne olan Manyetik alan optik cevabına geçmiş oluyor. Çünkü bana yanlış olanı soruyordu. Yanlış olanı da odur. Bu soruda soruyu durdurun, videoyu durdurun. Soruyu siz çözün, sonrasında beni takip edersiniz. Aşağıda verilen teknolojik gelişmeler ve fiziğin alt dalları eşleştirme hangisi yanlıştır? Arkadaşlar bakın, yanlıştır, doğrudur'a dikkat edelim. Elektronik çip. Elektronik çip yapımı katı hal fiziği. Çünkü katı hal fiziği neydi? Konusunun içerisinde elektronik çipleri de bahsedilmişti. B şıkkında hoparlörde ses oluşumu termodinamik. Allah Allah, ben bunu hiç duymadım ama buna bir bakalım. Buna bir bakalım. Hastalık teşhisinde MR cihazı kullanımı nükleer fizik anlatmıştık. Teleskop kullanımı optik, binaların üstünden bakıyor, işte gökyüzüne bakıyor demiştik. 3D yazıcılar yine atom fiziği. Hoparlörde ses oluşumu B şıkkındaki termodinamik diye söylediğimizi hatırlamıyoruz. Dolayısıyla cevabımız Bursa cevabı oluyor. Evet, bu soruyla dersi bitiriyorum. Arkadaşlar bu şeyi PDF'lerine mutlaka bakın, mutlaka bakın. Bol soru çözün. Fizik bilimine giriş bir başka videoyla devam edecek. Hoşça kalın.